Oh ya vallahi oh bir ben bugün bir e, telefon ay tabletime bir bakayım acaba hangi YouTuber'lar var artık. Ben çok YouTube'a bakmayı çok seviyorum ben. <laughs> Şimdi P lan ben bir bebeğim. <laughs> Çok güzel bir kanal. Oo, YouTube kanalı da var. Zaten YouTube kanalı olması gerekiyor. Mantıklı. Ee, evet çok güzelmiş ya bu kanal. Gerçekten de iyiymiş bu. Wow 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 evet. O P U B G videolar da varmış. Wow, o kadar iyi ki. Oo, çok güzel. Ben bu kanala abone olacağım. Evet çık. Evet şimdi oldum. Yuhuu! Çok büyük bir kanal bu. Minecraft. Oha lan. Kalp ve yemeğin nasıl koymuş acaba bu çocuk? Hemen e, hemen ona yazdım. Alayım lan. Ben e, bana ilk abone olduğun için teşekkür ederim. Rica ederim. A- a- adres var mı? Var diyor. Tamam. Şimdi yazayım adresimi şimdi. Evet yazdım. Lan kapı çaldı. Tuk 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 tuk. Lan oğlum aç lan. İt. Lan it mi? Ne, ne it oğlum? Lan oğlum aç lan. Aç. Allah geldim. Lan oğlum sen hani bebektin. Oğlum şaka yapıyorsun ya. Ha anladım, iyiymiş. Geldim oğlum. Ee, kanka efendim. Oo, e, sana arkadaş olalım mı? Olur. <laughs> YouTube'dan e, lan. Hmm, şimdi ben telefona bakalım da sen lan sen o değilsin. Evet oğlum. Dede git ya Allah Allah. Tövbe tövbe. Neyse yazıyor. Ha lan oğlum adres olmuş ki YouTube'a. Neyse o zaman. Evet öyle öyle. Aynen e, yaparım. beş saat sonra. O tamam kanka. Hadi ya öyle gidelim. Oh iyiyim hadi lan. Oğlum yemek oldu. Hadi gel. Ama anne tamam dur ya. Allah Allah. Kanka çok iyi. İyi. Hadi oğlum kahvaltı yapacaksın. Hadi daha kurs. Yes, tamam ya. Neymiş sus be. Allah Allah. Neyse kardeşim. Hadi oğlum hazırlan.
Kıyafetini al, ben gidiyorum. İyi tamam ya. Oğlum ben e, tabii ki havalı olduğum için.
Wow, so many wallpapers to choose from. Oh. Anime. God.
Evet oğlum ne sandınız lan? Oğlum hayırdır lan? Hayırdır hayırdır. Oğlum bakın ne güzel kıyafetim var. Evet hadi bakayım. Tam şimdi koyayım da sonra hadi gidiyorum ben. Lan oğlum sonra gelirler. Ah, ah oğlum ben üstümü giyindim. Çok güzel. Ben zaten peluş almıştım. Şimdi de işte ayakkabılarımı çıkarttım. Çoraplarımı giydim güzel. Şimdi gidelim. Kanka. Kankam istiyorum lan ben. Acaba ne yazmış? Melon like Grant'ta videonu çeksene. Tamam. Sonra ya. Ee, kanka oturma tamam beraber oynayalım. Tamam. Kanka, sonra oynarız. Kanka kanalına abone olduğum için ona kanka olduk. Öyle işte oldu. Hmm. Ölüm. E, efendim baba. Ee, şey şey. Ee, şey. E, e, neydi ne ne? Kankam mı var senin? Evet kankam var. Ee, kankanın adım ben bir bebeğim ama YouTube kanalım. Ha anladım. İyiymiş oğlum. Hadi oğlum artık sen artık e, polisçilik oynayalım. Baba yok oynamaz oynamam oynamam ben olmaz. Gel lan buraya. Aa, anne! Anne! Korkuyorum ben. Hoş. Köpek. Oo ayağım. Oğlum kanka. Kanka hemen gel. Telefonum bir git lan. Tabletim. Döverim seni. <laughs> Tamam. Neyse bay bay kanka. Allah. Şimdi baba gel. Oğlum sen bitti şimdi. Tamam baba. O çok iyi ama çok. Öldür lan. Oğlum kafam gitti.